Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyali beğenmiş olduğumuz pozisyonları sizlerle birlikte orada paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar, açıkçası Bitcoin'de beklediğim sinyal geldi. Haftalık zaman diliminde sürekli takip etmiş olduğum sinyali yakaladık arkadaşlar. Eğer haftayı bu şekilde devam edersek düşüşler bence gelebilir, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü geçmişte yapmış olduğumuz videolarda bu konuyla ilgili çok bahsettik ve bizi hiç yanıltmadı. O yüzden tekrar bu konuyla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Yani en azından tekrar önünüze getirmek istiyorum. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Takip ediniz. Şimdi gördüğünüz gibi Bitcoin yukarı yönlü arkadaşlar trendini devam ettiriyor. Şu an trendin tepesinde bir üçlü tepe formasyonu kendini gösterdi. Ve hemen öncelikle şuna bakmak istiyorum. Üçlü tepe formasyonu bir trend dönüş formasyonudur arkadaşlar. Yani artık kırılımların aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini gösteren bir formasyondur. Zaten Google'da arattırdığınız takdirde bunu görebiliyorsunuz. Şimdi üçlü tepe formasyonu evet destek bölgesini çok ciddi bir şekilde test ediyor. Eğer burası kırıldıktan sonra hemen formasyon gereği hedefini size belirteyim. Şuradaki derinlik kadar arkadaşlar aşağı yönlü bir hareket beklenir. Hemen şöyle alayım. Evet. Aşağı yönlü hareket beklenir ve beklenen harekette tam destek bölgesine tekabül ediyor arkadaşlar. Ortalama 49 bin dolar, 50 bin dolar, 51-52 bin dolar seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde ileriki tarihlerde buralara gelebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte aman aman arkadaşlar çok dikkat edin. Yani gördüğünüz gibi aslında yukarı yönlü trendimiz devam ediyor. Burada hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi burada ilk trend çizgimiz, yani majör trend çizgimiz hala devam ediyor. Yani buralara gelirse hala trendin aslında devam edebileceğini öngörebiliyoruz. Yani yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Çok ciddi bir düzeltmenin içinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ben görüyorum birçok sosyal medyada. Ayı piyasasındayız. Arkadaşlar tekrar eski seviyelere döneceğiz. 30 bin dolar, 20 bin dolar seviyelerine döneceğiz. Arkadaşlar ben o şekilde düşünmüyorum. Onu da öncelikle söyleyeyim. Bu sadece benim şahsi fikrim. Hala trendimiz yukarı yönlü devam ediyor ve ciddi bir düzeltmenin içerisinde olabiliriz. Onu söyleyebilirim. Yani 50 bin dolarlara kadar düşebiliriz arkadaşlar. Yani hatta şöyle de olabilir. Buradan gelebilirler. Hızlı bir şekilde göstereyim. Buradan gelebilirler. Burada fake atabilirler. Yani bir 43-42 gösterebilirler. Tekrar arkadaşlar trendin içine girip yukarı yönlü hareketler devam eder ileriki süreçlerde. Şimdi Bunları zaten çok fazla gördüğümüz için ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk önce arkadaşlar formasyondan bahsettik, hedefini bahsettik. Trendimizin aslında yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gösterdik. Buy sinyalimizi 28 bin dolardan aldık. Ortalama arkadaşlar 70 kusur bin dolarlara kadar taşıdık. Şu an için açıkçası destek bölgesine tutunuyor Bitcoin ve aşağı yönlü hareketler gelebileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmakla birlikte dediğim gibi arkadaşlar takip etmekte kesinlikle fayda var. Yarın öbür gün zaten TrendFlex algo indikatörüne bir sell sinyali yanar diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce bir CoinGlass sitesine bakalım. Zaten ben CoinGlass sitesinde baktıktan sonra hem Instagram'da hem Telegram'da önemli detaylardan bahsettim. Aslında şu an yaşanan bu düşüşü bir saat önceden takipçilerime paylaştım arkadaşlar. Birçok formasyon, birçok coin'i de paylaştım. Hemen şöyle bir saatlik time frame'e gelelim. Gala'yı paylaştım arkadaşlar. Aynen düşüş devam ediyor. Gördüğünüz gibi sell sinyali birlikte çok güzel bir şekilde düşüş devam ediyor. Bunu da zaten ortalama 1-1,5-2 saat önce takipçimle paylaştım. O yüzden arkadaşlar Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmeyi sakın unutmayın. Evet, şu an baktığımız zaman şöyle arkadaşlar 3 günlük zaman diliminde CoinGlass sitesine hızlı bir şekilde baktığımız zaman bir likidasyon haritasında gördüğünüz gibi buralarda ortalama 94, 91, 84, 70, 69, 65, 62 gibi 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 böyle bir açıkçası lig havuzu var. Yani 53 milyon, 64 milyon, yani şöyle topladığımız zaman bir 300 milyon dolarlık bir likit havuzu var. Yukarı baktığımız zaman ise en yüksek seviye 66-900 seviyesinde 98 milyon dolarlık bir lig havuzu var. Yani açıkçası buraların patlatılması bana göre daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ve zaten de oraya doğru hareket devam ediyor arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketler devam ediyor. O yüzden CoinGlass sitesine de arkadaşlar bakmayı ihmal etmeyiniz. Önemli detaylar var, önemli veriler var. Yani en azından market maker'ın ne tarafa doğru hareket edeceğinizi kafanızda az çok kestirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli konuya. Daha fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Lütfen bu konuyu da paylaşın. Herkesin haberi olsun arkadaşlar. İlk önce TrendFlex algo indikatörünü kapatalım. Daha sonra arkadaşlar haftalık time frame'e gelelim. Çünkü ben bu konuyu çok söyledim. Bir önceki açıkçası düşüşte, zaten detayını anlatacağım. Buradaki mumda, bu mum formasyonunda aşağı yönlü hareketlerin artık geleceğini, düşüş yakındır arkadaşlar. Ayı piyasasına giriyoruz demiştim ve aynı nokta atışı gibi tahminde bulunduk. Şimdi arkadaşlar hemen en önemli indikatörlerden biri Kaufman Moving Average indikatörü. Onu ilk önce bir açıyoruz arkadaşlar. Evet. Kaufman Moving Average indikatörün altında bir haftalık kapanış geliyorsa arkadaşlar burada sinyaller artık çanlar çalmaya başlıyor. Çünkü eğer haftalıkta altında kapanışlar geliyorsa düşüşler gelebilir demektir arkadaşlar. Bugüne kadar da hep böyle yaşandı.
Her halving öncesinde de böyle yaşandı arkadaşlar. Ben zaten 2020 yılındaki halving'i de göstereceğim size. Şu an yaşanan halving öncesindeki son durumu da göstermek istiyorum. Hadi gelin bir 2020'ye bakalım. 2020'deki halving durumunda neler olmuş? Kaufman Moving Average indikatörün altında kapanışlarda neler gerçekleşmiş onu da öncelikle söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu lütfen paylaşınız çünkü artık halving yaklaşıyor. Birçok takipçinizin veya birçok arkadaşınızın bu konudan haberdar olması gerekiyor. Kripto dünyasına yeni katılan takipçilerin de haberdar olması için ben bunu paylaşıyorum. Çünkü beklemiş olduğum güzel bir sinyal. Şimdi 2020 yılında halving'e başlamadan önce gördüğünüz gibi ilk önce Kaufman Moving Average altında haftayı kapattık. Dolayısıyla bu sinyal, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Aşağı yönlü düşüşleri temsil eden bir sinyaldir. Hemen gördüğünüz gibi 9900 seviyesinden 3000 kusur seviyelerine, 3900 seviyelerine kadar çok sert bir 2 hafta içinde düzeltme yapıldı arkadaşlar. Düşüşler gerçekleşti. Daha sonra 2 ay içinde Kaufman Moving Average'in üzerine kendini attı. Arkadaşlar şunu da özellikle söylemek istiyorum. Bir kenara not edin. Ortalama halving sonrası düzeltme, yani yukarı yönlü toparlanma 2 ay veya 2,5 ay gibi zamanı alabiliyor. Yani bizim yukarı yönlü hareketlerde mesela önümüzdeki tarihlerde, yani şu an Nisan ayındayız. Nisan'ın sonuna kadar eğer ciddi bir düşüşe gerçekleşirse 50 bin dolarları görebilirsek, yani Haziran sonu Temmuz başı gibi gerçekten artık yukarı yönlü hareketlere başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi çok sert bir şekilde 10 bin dolarlık bir düşüş olduktan sonra birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta, altıncı hafta ve yedinci hafta. Yani gördüğünüz gibi 7 hafta sonra halving, yani açıkçası toparlanmaya başladı. Kaufman Moving Average indikatörün üzerine kendini attı ve dolayısıyla hala bakın Kaufman Moving Average'in oralarda dolanıyor. Yani yukarı yönlü bir teyit alınamadı. Hala yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Daha teyit alınamadı. Yani burada piyasa hala kararsız olduğunu söyleyebilirim. Ve 1, 2, 3, 4, 5. haftanın sonunda ince ince artık piyasa kendini göstermeye başladı. Bakın hala buralarda dolanıyor. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelmesi, hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Bakın şuranın artık kırılımıyla birlikte şöyle göstereyim. Arkadaşlar buranın kırılımıyla birlikte hemen göstereyim. Birinci hafta, ikinci hafta 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. haftanın sonunda arkadaşlar artık bir önceki tepe noktası kırılımı gerçekleşiyor. Daha sonra test yapıyor ve daha sonra yukarı yönlü hareketler geliyor. Yani 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32. haftada net bir sinyal alınabiliyor arkadaşlar. Bakın bunu lütfen bir kenara not edin. Yani açıkçası bugüne kadar yaşanan birçok halving döngüsünde bu şekilde gerçekleşmiştir. Yani birçok takipçimden şunu duyuyorum. Hocam Mayıs ayında rally başlıyor mu? Arkadaşlar bakın, 30 haftanın sonunda artık teyit alınıyor diyorum ben size. Yani buradan aşağı yönlü sert bir şekilde düşebiliriz. Burada retest yapılıyor ve daha sonra yukarı yönlü hareketler de artık onayını alabiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar şu an yapılan bu tepe, yani bu tepedeki bir önceki 2020 yılındaki tepe arkadaşlar kırıldıktan sonra retestle birlikte onayını alıyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Hemen şöyle bakalım. Kaufman Moving Average indikatörüne bir temas gerçekleşiyor. Bir fitil atılıyor ve daha sonra toparlanıyor. Tekrar bir fitil atılıyor ve daha sonra toparlanıyor. Yani Kaufman Moving'in altında kapanış gerçekleşmiyor. Bakın burada da arkadaşlar iğne atıyor, nokta atışı toparlanıyor. Görüyorsunuz toparlanıyor, toparlanıyor, toparlanıyor ve burada da tekrar nokta atışı geliyor ve tekrar toparlanıyor arkadaşlar. Yani Kaufman Moving Average'in altına kapanış gelmiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Kaufman Moving Average'in altına kapanış gelmiyor ama çok fazla test ediliyor arkadaşlar. Yani bugün yarın gelebilir diyor resmen. Daha sonra sert bir şekilde kapanış geliyor. Daha sonra tepki yükselişi ve tekrar düzeltme yapıyor. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Buradaki her söylediğim şeyi lütfen not edin. Bakın Kaufman Moving Average'in altında kapanış gelirse tepki yükselişi, üzerinde gelirse tepki düşüşü gelebiliyor. Gördüğünüz gibi şu an altında kapanış geldi. Hemen bir tepki yükselişiyle birlikte, yani aslında birçok yatırımcının hala ben altına düşmek istemiyorum, yani düşüşü öngörmüyorum, hala yukarı yönlü gitmesini istiyorum'a dair bir hareket bu. Ama büyük balinalar, piyasa yapıcıları bunu istemediğini ve net bir şekilde aşağı yönlü düşüşle birlikte Kaufman Moving Average'in altına kapanışla birlikte aşağı yönlü hareketleri temsil ediyor. Bakın çat çat iki hafta üst üste çok ciddi bir düşüşler gerçekleşiyor. Ve tekrar arkadaşlar bakıyoruz. Tekrar bakın burada Kaufman Moving'in altına kapanış gerçekleştikten sonra kaç hafta sonra üzerine kendini atabiliyoruz. Bakın burada da hemen göstereyim. Burada da gördüğünüz gibi Kaufman Moving Average'in üzerinde haftayı kapatıyoruz. Tak hemen tepki düşüşü geliyor. Yani burada piyasa yapıcısı diyor ki ben daha yukarı gitmesini istemiyorum. Ama burada bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta sonra ve 5. haftada artık dayanamıyorlar ve yukarı yönlü hareketleri taşıyor boğalar. Ve daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Bakın aslında burada artık piyasa yapıcıları düşmesini, artık ayı sezonun gelmesini istiyor. Kar realizasyon yapıldığını öngörüyor. Ve daha sonra chart ilk önce bir Kaufman Moving test, daha sonra altında kapanış ve daha sonra toparlanma ve şu mumda artık tamam, bu mumda arkadaşlar kapanışın geldiğini, yani Kaufman Moving Average'in altında haftayı kapattığını ve çok ciddi bir şekilde kapattığını görebiliyoruz. Burada ne beklememiz gerekiyor? Şimdi biz tabii takip ediyoruz. Burada bir kapanış geldi. Burada ne beklememiz gerekiyor? Hemen iki senaryo var. Tepki yükselişi. Eğer burada bir tepki yükselişi gelirse, yani şuradan şu şekilde yukarı yönlü hareketlerle birlikte tekrar yukarı yönlü hareketlerle gelebilir dedik. Ve arkadaşlar tepki yükselişi gelir, Kaufman Moving test eder ve aşağı yönlü hareketlerine devam eder dedik. O videomu bulursam paylaşacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Çünkü bayağı 400 yakın video paylaştık. Zaten takip eden, beni yaklaşık 4 yıldır takip eden takipçilerimiz bu konuya hakim.
Zaten o videodan sonra ciddi bir şekilde abone sayım arttı. Çünkü neden? Nokta atışı yaptık arkadaşlar. Tahminimiz nokta atışı tuttu. Ve gördüğünüz gibi Kaufman Moving Average'in altında kapanış gerçekleşti. Tepki yükselişi yetersiz kaldı ve daha sonra şuradaki mumda arkadaşlar artık ne oldu? Biz aşağı yönlü hareketlerin teyidini aldık ve aşağı yönlü hareketler devam etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı yönlü hareketler şelale oldu ve devam etti. Ve hala Kaufman Moving Average'in altında devam ediyoruz ve önemli olan nokta şu arkadaşlar, buna lütfen dikkat edin, test edilmesi. Eğer Kaufman Moving çok test ediliyorsa düşüşte veya yükselişte İleriki tarihlerde bu gerçekleşebilir. Aynen bakın burada aslında birinci, ikinci, üçüncü test edilişi ve daha sonra kırılım geliyor ve kırılımdan sonra bir retest ve daha sonra yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aslında bakın burada kırılım geldikten sonra hemen şöyle bir çizgimizi çekelim. Şöyle bir çizgimizi çekelim. Hatta şöyle dikdörtgenimizi alalım. Evet. Bakın burada gördüğünüz gibi artık burada yukarı yönlü kırılım geldi. Retest yaptı ve şuradaki mum Kaufman Moving'in altına sarktı ve toparlandı. Aslında buradaki mumda, yani buradaki haftada ben şunu anlıyorum. Yukarı yönlü hareketlerin gitmek istediğini anlıyorum ve yukarı yönlü hacimli bir hareketle gördüğünüz gibi hareket devam ediyor. Burada haftalık time frame'de gene altına kapanış gerçekleşti ve salmadılar. Yukarı yönlü tekrar hacimli bir mumla trendi yukarı yönlü taşıdılar. Şimdi gelelim buraya, güncel duruma. Gördüğünüz gibi şu an haftalık time frame'de bakın çok fazla test ediliyor. Bakın birinci test, ikinci test, üçüncü test, dördüncü test ve kırılım. Bakın aynısı burada da olmuştu. Hemen göstereyim. Aynısı burada da olmuştu. Birinci test, ikinci test, üçüncü test, dördüncü test ve kırılım. Dolayısıyla arkadaşlar hemen hemen aynı senaryolarla karşılaşıyoruz. Zaten bu balinalar ve piyasa yapıcıların senaryoları hemen hemen aynıdır. Değişmez. Bunları zaten öğrendiğiniz takdirde arkadaşlar en azından neler olacağını 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şurada önümüzdeki 2-3 haftada ben şöyle bir şey bekliyorum. İlk önce tabii Kaufman Moving Average'in altında haftayı kapattı. Buradaki destek bölgesinin altına düşerse bir tepki yükselişi ve daha sonra arkadaşlar aşağı yönlü yükselen trende bir temas, yani 50 bin dolarlara kadar düşebiliriz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yani daha sonra ne olacak arkadaşlar? Hemen şöyle küçülteyim. Bir önceki halving'de olduğu gibi, bakın bir önceki halving'de olduğu gibi arkadaşlar sert düşüşle birlikte, yani şu an 68-64 bin dolar seviyesindeyiz. Sert birlikte 50 bin dolarlara kadar düşersek aynen buradaki düşüş kadar temsili bir düşüş olur ve yukarı yönlü hareketlerin toparlanması yaklaşık 30 haftayı bulabilir arkadaşlar. Yani şu an hemen şöyle bakalım. Evet, şu an 61 bin dolar seviyesindeyiz. Yani şöyle bir senaryo çiziyorum hemen sizler için. Kalemi fırçamı alayım.
Evet, burada ilk önce bir tepki yükselişi, daha sonra aşağı yönlü sert hareketler, tekrar arkadaşlar yukarı yönlü hareket, tekrar aşağı yönlü hareketler ve artık burada şu şekilde konsolidasyona yukarı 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 yukarı, buradaki hemen göstereyim sizlere. Buradaki arkadaşlar tepe noktası aşılıyor. Buradaki tepe noktası aşıldıktan sonra bir test yapılıyor, retest yapılıyor. Onayı aldıktan sonra yaklaşık bir 30 hafta sonunda veya 25, tam net bir rakam söylemek de doğru olmaz ama ortalama 30 haftayı buluyor arkadaşlar. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerle artık 95 bin, 100 bin, 115 bin dolar seviyelerini görebiliriz. Önemli olan noktayı söyledim ben size arkadaşlar. Önemli olan nokta burada toparlandıktan sonra buranın kırılımı, bu tepenin artık kırılımı ve test edilmesi ve tekrar onay aldıktan sonra, yani Kaufman Moving indikatörün üzerine kapanışlar geldikten sonra yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi arkadaşlar. Aynen burada olduğu gibi. Evet, bakın aynen buradaki senaryonun olduğu gibi 3 aşağı 5 yukarı bu senaryoyla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Yani tabii ki aynısı olmayabilir ama 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar 4 dörtlük olmasa bile 4 ikilik senaryoyla karşılaşabiliriz. O yüzden kesinlikle kenara bunları not edin arkadaşlar. Yani artık bana kalırsa benim şu anki yapmış olduğum analizlerle birlikte zaten bugüne kadar 4 yıldır ben bu Kaufman Moving Average'i haftalık time frame'de takip ediyorum ve beni takip edenler de bilir. Ben burada da üzerinde kapanış geldikten sonra arkadaşlar yukarı sert hareketler gelebilir demiştim. Yani ufak bir mini rally'e kalkışabiliriz demiştim ve oldu arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde kalktı. Zaten ETF'lerin de onaylanmasından sonra gerçekten rally'e ekstra bir katkı sağladı ve burada da söyleyeyim ben size, bakın burada haftalık time frame'de gördüğünüz gibi burada ETF'ler onaylandıktan sonra çok pardon 48 bin dolarlardan 39 bin dolarlara düşmesiyle birlikte hala Kaufman Moving'in altına düşmeyerek aslında yukarı yönlü hareketlerin teyidini getirdi ve buradaki hacimli bir mumla yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Arkadaşlar ralliler, trendleri haftalık ve günlük time frame'de takip etmenizde kesinlikle fayda var. Daha net görebiliyorsunuz resmi. Yani şimdi örnek vermem gerekirse ben burada düşüşü görüyorum. Haftalık time frame'de çok ciddi bir şekilde düşüş. Bu şekilde devam ederse düşüş gelebilir diyorum. Buradaki destek bölgesi kırılarak ufak bir retestle birlikte aşağı yönlü 50 bin dolarlara kadar düşebilir diyebiliyorum. Halving'e şurada kaç gün kaldı? Yani artık halving eli kulağında yani. Daha sonra arkadaşlar ciddi bir şekilde düştükten sonra yukarı yönlü hareketler gelebilir. Ama tabii ki 30 hafta sonra burada ciddi bir konsolidasyon olacak. Ve bu ciddi konsolidasyonda arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Ortalama 48 bin dolarla 71 bin dolar arasında, hatta şöyle göstereyim. Tabii aynen 60 bin dolar, 70 kusur bin dolar ve 48 bin dolar seviyesinde burada bayağı bir uzun takılacağız arkadaşlar. Yaklaşık 30 hafta, yani Temmuz'a kadar buralarda takılacağız ve daha sonra buradaki tepeyi kırdıktan sonra retestle birlikte artık 100 bin dolar, 150 bin dolar, 200 bin dolarlar gelebilir.
Takip etmenizde kesinlikle fayda var. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Önemli detaylardan bahsettiğimi düşünüyorum. Bunu lütfen paylaşmayı, yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Düşüşler gelebilir. Dediğim gibi çok dikkatli olmanız gerekiyor. Destekten alıp yukarı yönlü hareketler gelebileceğini düşünen takipçiler de var ve sosyal medyada yazan fenomenler de var. Olabilir, neden olmasın? Belki haftayı bu şekilde kapatmayacak, sert bir şekilde düzeltme yapacak. Ama şu ana kadar arkadaşlar çok fazla Moving Average indikatörü test edildiği için ve hacimli bir mumla kırılım geldiği için aşağı yönlü hareketler gelebilir. Evet, TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana mail atmanız, DM'den yazmanız yeterli. Detayları orada sizlerle birlikte konuşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.